بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı günler değerli dostlarımız. Rabbimize hamd ediyoruz. Rahmet, mağfiret, lütuf ve bereket ayı olan Ramazan ayına kavuşmayı nasip eyledi. Ramazan ayının bütün müminler için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Ve yine Rabbimize hamd ediyoruz. Ramazan vesilesiyle hocamıza kavuştuk. Bugün inşallah yaklaşık dört aylık bir aranın ardından tekrar programlarımızı canlı olarak yapma nimetine kavuştuk. Yine bunun için de Rabbimize hamd ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Biz de canlı yayınları özlemiştik. Özleyince inşallah daha verimli sohbetler nasip olur. Ee, Ramazan ayına kavuşmamız Allah'ın lütfundan, fazlından inşallah e, Ramazan ayının manevi ikliminden en güzel şekilde istifadeyi Cenab-ı Hak nasip eder.
Amin.
Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirmeye çalışmayı Cenab-ı Hak hepimize, izleyicilerimize, bütün mümin kardeşlerimize nasip eylesin.
Amin.
Ramazan ayını nasıl değerlendireceğimizi doğru anlamayı Cenab-ı Hak inşallah hepimize nasip eder. Ee, bu ara aklıma geldi. Umre'ye giden kardeşlerimiz var ve çoğalıyor. Onların inşallah e, Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de yaptıkları dualardan hissedar olmayı Cenab-ı Hak nasip eder.
Amin.
Böylece hep beraber el ele, kol kola, omuz omuza e, beraberlik içerisinde birbirimize en güzel manevi yardımlar yaparak Kur'an-ı Kerim'i daha güzel anlama, daha güzel yaşamaya çalışma, halimizle, dilimizle, tavırlarımızla Kur'an-ı Kerim'in hakikatlerine ayna olma, olabilme yolunda daim olmayı, muvaffak olmayı inşallah Cenab-ı Hak nasip eder.
Amin. Elhamdülillah altı yıldır Hikmet Arayışları devam ediyor ve ilk defa bu kadar ara verdik. İnşallah bu arada hayırlara vesile olur.
İnşallah.
Bir özlemeye inşallah, istifademizi arttırmaya inşallah vesile olur.
İnşallah. Yani e, arada böyle ara vermek, yeni bir şevkle hazırlanmak zihnen, fikren inşallah istifadenin daha da genişlemesine vesile olur. E, bu arada ara verdiğimizde de aslında e, zihnen, manen kopmamaya çalıştık. Ben şahsen E, televizyonda sohbet etme nimetine kavuşmamızın en güzel inceliklerinden birisinin şu olduğunu düşünüyorum. E, her şeye bakarken, yani ziyaretlerimizde, seyahatlerimizde, karşılaştığımız hadiselerde e, karşılaştığımız her şeyi Kur'an-ı Kerim'e göre yorumlamaya, anlamaya çalışmaya vesile oluyor. Kayda değer bir şeyle, bir hadiseyle sevindirici veya e, insanı inciten bir olayla karşılaştığımızda bunu Kur'an-ı Kerim'in nuruyla nasıl anlayabiliriz? Bunu bizi izleyenlerle, dinleyenlerle nasıl paylaşabiliriz? Bu gözle, bu nazarla bakmaya vesile oluyor. Dolayısıyla ayrı kaldığımız günlerde üzerinde çalıştığımız, çalışmaya çalıştığımız e, mevzuları inşallah Ramazan ayında bizi izleyenlerle, dinleyenlerle, bütün mümin kardeşlerimizle paylaşmaya çalışırız. Yani Kur'an-ı Kerim'le daha ziyade meşgul olmaya bu programlar vesile oluyor. Allah razı olsun. E, televizyonun kurulmasında, devamında emeği geçenlerden dinleyerek, programları dinleyerek, izleyerek e, televizyonun daha da genişlemesine, kuvvetlenmesine vesile olanlardan Allah razı olsun. Yani burada yapılan sohbetlerin hepimize bakan, hem izleyenlere, dinleyenlere, hem bize bakan, hem burada çalışan arkadaşlara bakan nimet cihetleri var. Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin kıymetini her vesileyle daha ziyade düşünmek inşallah nasip olur. Burada konuşmak, sohbet etmek de Cenab-ı Hakk'ın elbette çok muazzam nimetlerinden. İnşallah verilen aralar e, yine e, daha güzel, daha derin e, okumalara, mütalalara vesile olur. Ve böylece okuduklarımızı da Allah'ın rızasını umarak paylaşmak, birlikte düşünmek nasip olur. Televizyon sohbetlerini böyle de düşünebiliriz. Beraber düşünüyoruz. Yani aslında bizi izleyenler ve dinleyenler de bize en güzel yardımı yapmış oluyorlar. Onların ihlasla, ihtiyaçla, dikkatle dinlemesi, burada müzakere edilen mevzuların daha güzel anlaşılmasına, daha derinliğine anlaşılmasına vesile olur inşallah.
İnşallah Ramazan ayı boyunca haftanın dört gününde bir gün arayla birlikte olacağız. Pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar akşamları inşallah teravih sonrası yirmi üç otuzda canlı olarak inşallah dostlarımızla buluşacağız.
İnşallah. İnşallah.
Bugünkü konumuz her bir insanın fıtratı Cenab-ı Hakk'ı nihayetsiz sevmek ister. Ve nihayetsiz cemal sahibi, nihayetsiz kemal sahibi olan ve her bir insana her an sonsuz nimetler ihsan eden Rabbimiz de nihayetsiz sevilmeye layıktır diyeceğiz.
İnşallah.
Bugün niçin bu konuyu seçtik?
Bu konuyu şu vesileyle seçtik. Uzun zamandır, yani uzun yıllardır Kur'an-ı Kerim'i okurken şu mevzu dikkatimi çekmişti. Allah sevdiği kullarını ve onların vasıflarını Kur'an-ı Kerim'de bildirmiş. Sevmediklerini de, sevmediği vasıfları da bildirmiş. Bunları dedim bir yazsak, not etsek, üzerinde çalışsak ve gerçekten merak edilmeye değer olan bu konuyu bizi izleyenlerle paylaşsak, zihnimize daha güzel yerleşecek şekilde, hayatımıza, davranışımıza, bakışımıza yansıyacak şekilde bu konuyla alakalansak diye düşünüyordum. İşte bu ayrı kaldığımız dönemde Kur'an-ı Kerim'i okurken o, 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 o konuyla alakalı Allah'ın sevdiği kullar ve vasıfları, sevmediği kullar ve vasıflarını not etmeye çalıştım. İnşallah Ramazan ayı müddetince onları incelemeye, mütalaa etmeye, sohbet etmeye çalışacağız. E, bu mevzuları işlemeden önce de e, başlangıç olarak, giriş olarak Allah'ı sevmek. Allah'ı sevmeye niçin e, fıtraten muhtacız? E, insan niçin Allah'ı sonsuz sevme arzusundadır? Allah sonsuz sevilmeye layıktır. Allah'ı seven her şeyin sevilecek taraflarını nasıl keşfeder? Hayatı sever, ölümü sever, sıhhati sever, e, sağ hastalığı sever, gençliği, ihtiyarlığı sever. Yani Allah'ı seven, gülmesine ve ağlamasına sebep olan her şeyin sevilecek cihetlerini, meyvelerini nasıl keşfeder? Bunların üzerinde çalışmaya çalıştık. Ee, İnşallah Allah'ın sevdiği kulların e, vasıflarını bir gün, takip eden bir gün Allah kimleri sevmez? Mesela Allah muhsinleri sever. Ee, Pazar günü inşallah üzerinde sohbet nasip olur. İşte Allah'ın muhsinleri sevmesini duyunca insan nasıl merak etmeli, heyecanlanmalı, heyecanlanmalı. Kimdir onlar? Onların vasıfları nedir? Biz o vasıfları nasıl elde etmeye çalışabiliriz? Mesela Allah müfsitleri sevmez. O zaman müfsit olmaktan nasıl sakınabiliriz? Farkında olmadan, cehaletle, gafletle böyle müfsit olma, insanları birbirine düşürme durumuna bulaşmış olabilir miyiz? Böyle bir manevi hastalık bizde olabilir mi? Ramazan ayında o manevi hastalığımızın farkına varmak için ne yapabiliriz? Allah'ın sevmediği vasıfları öğrendikçe de onlardan kurtulma ve uzak kalmaya çalışmak. Mesela Allah adil olanları sever. Allah temiz olanları maddi manevi temizliğe dikkat edenleri sever. Allah müsrifleri sevmez, zalimleri sevmez, kibirli olanları sevmez. Bunların üzerinde çalışırken bunlara bir giriş olsun, başlangıç olsun diye bugünkü mevzuyu seçtik. Yani Allah'ı sonsuz sevme her insanın fıtratında vardır. İnsanın ruhu, kalbi Allah'ı sonsuz sevecek şekilde yaratılmıştır.
Allah da misilsiz cemal sahibi, misilsiz kemal sahibi ve her bir varlığa daima sonsuz nimetler ihsan eden olduğundan sonsuz sevilmeye layıktır. Yani daha sonra Ramazan müddetince işleyeceğimiz mevzuları bu mevzunun devamı olsun istedik. Bu mevzu onların bir temeli olsun, bir zemini olsun. Bu mevzu üzerinde Allah'ı sevme, Allah'ı sevme ne demektir? Allah'ı niçin sonsuz sevme ihtiyacındayız? Bunları konuşunca diğer mevzuları konuşmak daha kolay olur diye düşündüm.
Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın sevdiği kulları ve vasıfları ve yine Allah'ın sevmediği kulları ve vasıfları tek tek sayılmış dediniz ve biz bunları öğrenmeye muhtaç dediniz.
Hı. Sayılmış. Evet. İnşallah.
Çünkü insan fıtratı Allah'ı nihayetsiz sevmek ister ve Allah da nihayetsiz sevgiye layıktır dediniz.
Şüphesiz. Öyle.
Peki bunu nasıl anlayabiliriz? Yani niçin insan Kur'an-ı Kerim'deki bu Allah'ın sevdiği kulları ve vasıflarını öğrenmeye muhtaç ve niçin Allah'ın sevmediği kulları öğrenmeye ve vasıflarını öğrenmeye muhtaç? Bunun insan fıtratının gereği olduğunu nasıl anlayabiliriz?
Şöyle anlayabiliriz. Yani insanda sevme kabiliyeti var. Yani Allah bize el bağışlamış, göz bağışlamış, kulakları bağışlamış, ayaklar. Yani sayamayacağımız maddi manevi cihazlar bağışlamış. Bunların içerisinde bir tanesi var ki çok aslında öne çıkan bir e, kabiliyet. O da sevme kabiliyeti. Yani her insanda sevme kabiliyeti vardır.
Yani görme kabiliyeti olduğu gibi, işitme kabiliyeti olduğu gibi bir de sevme kabiliyetimiz var.
Öyle. Var.
Allah vermiş.
Öyle, hatta bazı insanların bazı maddi organları olmayabiliyor ama sevme kabiliyeti var. Yani her insan sever. Sevmek ister. E şimdi bir başka şey daha söyleyelim. O da şu, yani sevme kabiliyetini kullanmamak mümkün değil. Yani insanın e, sevme kabiliyetini içinde bir yerde saklaması, ben bunu kullanmayacağım demesi mümkün değil. İnsan aile fertlerini, çiçekleri, ağaçları, bahçeyi, dükkanını, dükkanındaki tezgahları seviyor. Arkadaşlarını seviyor. Fakat üçüncü bir şey söyleyelim. İnsanın sevdiği şeyler durmuyorlar. Gidiyorlar. Yani vücudumuz da sabit değil, devamlı yeni hale alınıyor. Sevdiğimiz şeyler de sabit değil. Yani çiçekleri seviyoruz fakat soluyor. Hayvanları da seviyoruz ama ölüyorlar. E, aile fertlerimizi seviyoruz. Onlar da dünyada daimi değil, geçici. Hep misafiriz. E şimdi sonsuz sevme kabiliyetini bu geçici şeyleri doğrudan doğruya sevmek için kullandığında insan devamlı darbe yiyor.
Azap çekiyor.
Acı çekiyor çünkü sevdiği şeyler gidiyor. Yani elleri boşlukta kalıyor. Kalbi kanıyor. Bu defa sonsuz sevme kabiliyeti daha bu dünyada sonsuz azap çekmenin, kalbi, ruhi bir yangının, ateşin içinde kalmanın sebebi haline geliyor. E bu durumu yaşamak istemez kimse. Yani ızdırap çekmek için kim sever?
Yani insan, insan ben ızdırap çekmek için seviyorum, yanmak için seviyorum, bu dünyamı da zehir yapmak için seviyorum der mi?
Normalde insan kabiliyetlerini kullandığında mutlu olur.
Öyle.
Göz gördüğünde mutlu, kulak işittiğinde mutlu, mide mesela Ramazan'da yemeğe kavuştuğunda, suya kavuştuğunda mutlu.
Öyle.
Demek ki sevme hissini o kabiliyet kullandığımızda mutlu olmuyorsak demek ki fıtri kullanmıyoruz. Bir yerde problem var.
Evet. Şüphesiz. Şüphesiz. İşte onun için Allah bizim varlığımıza madem sonsuz sevme kabiliyeti vermiş, o zaman öyle birini sevmeliyiz ki bizi hiç bırakmasın. Hep bizimle olan. Öyle birini sevelim ki sevdiğimiz şeylerle daimi olmamızı temin etmeye gücü yeten birini sevelim. Yani sevdiğimiz şeyleri yaratan, sevdiğimiz şeyleri sevme kabiliyetini bize veren, sevdiğimiz şeylerle daima beraber olabileceğimiz bir başka alemi yaratmaya kadir olan, sevdiğimiz şeylerden dünyada ayrıldıktan sonra da onlara tekrar kavuşma ümidini bize veren, onlara tekrar kavuşmamızı sağlamaya kudreti yeten birini sevmeliyiz. O da Allah. Yani Allah'ı doğrudan doğruya sevdiğimizde, Allah'ı sevmekle e Allah'ın yarattıklarını da Allah için sevdiğimizde, işte o zaman ızdırap çekmeyeceğiz. Yani sevdiğimiz şeylerin geriye dönüşümü ateş olmayacak, ızdırap olmayacak, kalbimizi, ruhumuzu yakmayacak. Niye? Çünkü mesela bir çiçeği sevdik, bir bahçeyi sevdik. Fakat bir gün baktık ki bahçedeki çiçekler boynu bükmüş, sararmışlar, solmuşlar, artık kurumaya doğru gidiyorlar. Ağaçlar yaşlanmışlar. İşte o anda hatırımıza bu dünya geçici bir misafirhane. Bu çiçeklerin, ağaçların aslı daimi olanlar cennette. Cennette çiçekler solmayacak, ağaçlar kurumayacak. Cennette insan artık sevdiği çiçeklerden hiçbir şekilde ayrılmayacak. Yani onlarla istediği zaman, istediği şekilde görüşebilecek. İşte bunu sağlamadıktan sonra, yani ebedi beraber olunacak bir yeri bilerek bu dünyadaki geçici şeyleri sevmedikten sonra sevme insana azap çektirir. Aslında bu azap çekmek de bir lütuf, Allah'ın lütfu, hatamızı anlamak için. İşte çiçekleri, çocukları, gençliğimizi, arkadaşlarımızı, aile fertlerini, anne babamızı, dünyayı, arabalarımızı, evdeki eşyalarımızı öyle sevelim ki onlar bize Allah'ı unutturmasın. Bunlar bize cenneti unutturmasın.
Nasıl seveceğiz?
İşte onların hepsini veren Allah'tır. Allah da bu dünyayı daimi yaşanacak yer olarak yaratmamıştır.
Bu dünyayı daimi hayatın kazanılacağı, ebedi cennetle ilgili hazırlıkların yapılacağı yer olarak yaratmıştır. Bunu dikkate alarak çiçeği mi seviyoruz? Hemen hatırımıza bu çiçek Allah'ın güzel isimlerine ayna. Çocuğu mu seviyoruz? Bu çocuk Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerine ayna. Allah'ın ihsan eden, nimet veren, ikram eden, yani isimlerine bir ayna. İşte o şekilde çocuğu, çiçeği sevdiğimizde, mesela evdeki eşyaları mı seviyoruz? Bunlar ebedi cennete hazırlık yapmamız için Allah'ın bize ihsan ettiği nimetler. Yani evdeki eşyaya, sandalyeye oturduğumuzda cennetteki sandalyaları, cennetteki sandalyalara oturup oradaki cennet ehliyle müminlerin yapacağı sohbetleri, dünya maceralarını hatırlayacaklarını hatırlayarak oturursak, yani sandalyalarda evde cennete hazırlık yaparsak, ebedi cennete girilmesine vesile güzel şeyler konuşursak, yalan söylemeden, gıybet yapmadan, Allah'ın razı olacağı şekilde evdeki sandalyalarda, koltuklarda oturursak, sandalyeyi sevmek, koltuğu sevmek bizi üzmez. Çünkü bizim ebedi saadete hazırlık yapmamıza yardımcı arkadaş olurlar.
Yani biz nihayetsiz sevmeye ancak Allah layıktır dediğimizde Allah'ın dışındaki mahlukatı hiç sevmeyeceğiz, onlar hiç sevmeye layık değildir demiyoruz.
Hak. Hayır.
Allah'ı sevdiğimizde, ilk önce Allah'ı sevdiğimizde ve her şeyi de Allah'ın bir eseri, Allah'ın bir ikramı olarak sevdiğimizde daha güzel, daha bizi mutlu eden, daha kalıcı, daha verimli sevmeye dönüştüğünü söylüyoruz. Peki böyle baktığımızda mesela bazı olaylar var ki çok çirkin görünüyorlar ve üzücü görülüyorlar.
Şüphesiz.
Onların sevilmesi mümkün olur mu?
Mümkün. Çünkü Allah'ı seven artık her şeyi sever.
Çirkin şeyler dahil.
Çirkin görünen şey dahil. Bak çirkin demeyelim. Çirkin görünen. Mesela sıcaklar bizi bazen sıkıştırıyor ama çirkin değildir. Sıcaklar bize hizmet ediyor. Sıcağın sayılamayacak kadar hizmetlerinden. Mesela cehennemi hatırlatması öyle bir hizmet ki eğer bu hizmetini düşünsek, ey sıcak sen bizim arkadaşımsın, sen bize hizmet ediyorsun, sen bizim günahlardan sakınmamızda bize ikazda bulunuyorsun Allah adına diyebilsek, sıcaklar sevimli gelir. Sıcaklar bizi bunaltmaz. Sıcağın dışı bizi bunaltır. Fakat içindeki mesajlar, hatırlattığı manalar, bize hizmet eden bitkilere, çayırlara, çimenlere hizmetini hatırlamak sıcakların, sıcağın sevimli manalarını gösterir. O zaman insan sıcakları da sever. Yani Allah'ın yarattığı sıcaklar da güzel, soğuklar da güzel. İnsan sıcakları niye sevmez?
Sadece nefsine bakan, bedenine bakan yönüne dikkat eder de bu beni bunaltıyor derse sevmez. Ama sıcakların insanın ruhuna bakan, sıcakların insanın ahiret hayatına bakan, sıcakların Allah'ın güzel isimlerine bakan yönlerini fark ettikçe sıcağın o bunaltıcı etkisi azalmaya başlar. Sıcağın o güzel ve sevimli manaları görünmeye başlar. Bunu misal verdik. Soğuk da öyle. Soğuklar da öyle. Yani soğukların, karın, kışın, fırtınanın yine Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerine bakan yönleri var. Bizim bu dünyaya niçin gönderildiğimizi bize hatırlatan manaları var. Soğukların içinde, fırtınanın içinde, depremin içinde. Hepsi bize devamlı, bak dünya misafirhane, sen de geçicisin. Yani yaşadığın şeylerin üzerinde tecelli eden ilahi isimlere bakarsan, yaşadığın şeyler seni üzmez diyor.
İnsan Allah'ı sevdiğinde ve Allah'ın sevdiği bir kul olduğunda sevgisini doğru kullanmış olur. Fıtratının gereği olarak kullanmış olur ve en verimli kullanır. Her şeyi sever.
Öyle.
Ehli dünyadan da daha fazla dünyada lezzet alır. Hatta örnek verdiğiniz gibi en çirkin görünen şeyleri bile mümin sevmeye başlar. Peki böyle görmesi için nasıl yaşaması lazım? Nasıl Allah'a kendisini sevdirebilir? Bir aramızın vakti gelmiş inşallah. Aramızdan sonra biraz daha konuşalım.
İnşallah.
Değerli dostlarımız, kısa bir aramız var. Beraberliğimiz devam edecek.